İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni yeniliklerle yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den, karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'dan yepyeni paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımı görür görmez kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.